Arkadaşlar selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz. Günün ikinci videosu sizlerle bugün görmüş olduğunuz gibi Melbourne City maçındayız. İlk maçımızdan kupa maçıyla başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen atlayalım kupa maçımızı. Melbourne City dediğimiz tam da arkadaşlar Avusturya Ligi'nden, yani Avusturya Ligi'nden başlıyoruz. Bunu Kadınlar Ligi'nde oynayacağız arkadaşlar. Bir 4 kaybetti devam ediyoruz kupada yolumuzda. Evet arkadaşlar hızlıca bir ilerleyelim. Önceki sabah saatimizi arkadaşlar sormuştum ama dediğim gibi sormama rağmen yapacağımı söylemiştim ve yapacağız şu anda. Tümler şeklinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yani süreli atlamayacağız. Ve sürede şöyle göstereceğim sizlere. Ki çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki
Başkanın nere?
şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. Sümleler çok hızlı geçiyor ve atlamalı, yani maç başı çok hızlı geçtiği için <coughs> arkadaşlar sümler esasında göstereceğim sizlere. Ve şu anda al Sparta'yla Charlotte Şampiyonluğu'nda maçımız varmış. Deplasmana gidiyoruz yine. Önce kupa maçı kazandı. Şimdi işte maçı kazandı. Şöyle gösteririz. Önce Beşiktaş bize mi geliyor? Başka mı geliyor anlayamadım ama yani bize geliyorlar. Zaten gösteriyordu şu an. Onu da alalım şöyle. Öyle yapalım. Hemen olarak aldık böyle.
Çabuk söyle, bir hakkım var.
Asfalta maçı geldi deplasmanda.
Söyledim.
Maçı 4 kazandık ve şimdi maç geldi.
Hadi be! Bir. Ya Hakkı'na bir tane kesim var ya da arıyor. Ya bu adam, ben size diyorum, bu adam ta Karadeniz'in kendisi diyorum ya. Bu adam denizin dibine gittiği zaman dalgalar gel biz de sörf yap, gel biz de sörf yap diye çağırırlar onu. Bravo abicim, harikasın vallahi. Abartma oğlum. Hadi abicim hadi, coşturalım şuraları. Abartıyorsun ya. Benim bu ikilide tatmin olmadığım bir şeyler var.
Ben de tatmin olamıyorum ya.
La oğlum ver müziği, bu beni bir yerden çıkarmadan ver.
Hadi devam ediyoruz. <laughs> Evet, deplasman maçı geldi arkadaşlar. Asfalta maçı.
Adamın cüzdanı düştü cüzdanı.
He, o benimdir, verin onu. Onu verin. Verin onu.
Adamın cüzdanı düştü. Ya dedim belgesi.
Uy yıkıldı, kapandı, boğuldu yeri. İzmit Taşıyaka. Sen Karadenizli değilsin. Hayır hayır, Karadenizli. Hatta Karadeniz'in ta kendisi. Yani bizzat Karadeniz bu adam.
Nasıl?
Hadi sonra arkadaşlar.
Sen anlat Karadeniz.
Şöyle ki. Ulan zaman zaman evvel benim dedemin dedesi memur idi. He, İzmir'e tayini çıkmış idi. He, orada da bir arkadaşı var idi. O arkadaşı da muhtar adayı olacaktı. O yüzden ona oy vermek için bizim kütüğümüzü o tarafa aldırmış. Ben de orada doğunca. O yüzden de İzmirli yazıyorlar orada. Oldu mu?
Burada da
Ben tatmin olmadım. Ya sen de artık bir doktora mı görünsen ha?
Doğru ya.
He.
Halime'nin uşağı Niyazi de böyleydi ya.
He.
Tayini Antep'e çıktıydı da. Dayısının emicesine oy vermek için götünü oraya aldırdı.
Ha, tamam bak ne güzel sizden böyle güncel bir örnekle konuyu da hallettik değil mi? Hem de gelin hanım da haklı.
Evet, kazandı.
Horon tepelim, horonla şöyle bir eğlenelim.
Maça devam edelim.
Hadi yürü coşalım.
Deplasman maçı geldi. Bugünkü maçına devam ediyoruz.
Allah aşkına ya. Boşu boşuna sorguluyorsunuz beni. Boşuna sorguluyorsunuz ya. Allah yoruldum bak ya. Burada işimiz gücümüz var ya.
Bu İstanbul şivesini ne kadar güzel yaptı ya bu adam.
Değil mi?
Güldürdü bizi ya. Şive komedisi. Ne yaptı ne yaptı? Yoruldum ha.
Bir de ne değil ne değil. Hadi yapalım. Ya nasıl komedi? Bu müthiş bir cevher ya, inanamazsınız. Böyle inanılmaz bir adam. Karadeniz'de sisler bunun karşısına geldiği zaman bunu görünce sisini keser yok olur yani. Öyle mi Karadenizli kendisi? Baba düğünüm komedi şova döndü. Acele edelim da.
Tamam da koçan yığını oldu bir dur. Bir dur. Tamam da düğün ediyoruz buraya ya.
Bu zamana kadar bir gıdım düğün edemedik. Bir horon da edemedik. Baba bizim düğünümüze yakışır mı acaba?
Kızım sen nece konuşuyorsun? Kızı duydun.
Ne doğru
Yakışıyor mı? Bak bizi coşturdun.
Ne doğru söyledin.
Coşturmadın. Coşturdum, coşturdum. Hadi hep beraber horona ha.
Ya nereden çıkardım seni? Bak aklıma cıldın
Yok gelmesin, gelmesin. Nasıl bir horon istiyorsun siz?
Yaylalı türküsü çığırsın da bizi böyle bir coştursun diyor.
Yaylalı mı?
Kızı duydun yaylalı değil.
Yaylasız olmaz mı?
Yayla türküsü bilmeyen Karadenizli türküsü mü olur haydi?
Yayla bizim sevdamızdı ha, sözümüzdü.
Yaylalı türkü olmasa ben tatmin olmam.
Yayla kırmızı çizgimizdir.
Tamam ya söyleyecek kesinlikle, ne demek bu adam yaylalı türkü bilmez olur mu? Yaylanın da ta kendisi bu adam.
Tamam söyle.
Yayla benim repertuarımda yok oğlum. Abicim başlatma şimdi repertuarından. İndim yaylaya, çıktım yaylaya. İndim yaylaya, çıktım yaylaya.
Ne doğru söylüyorsun?
Söyledin söyledin. Söylemedin. Ya Çıktım yaylalara.
Sabah nerede maç geldi. Antalya yüzünden maç geldi şimdi. Tamam, maç atlayalım. Kaç dakika oldu bakayım videoda hemen. Şimdi orası 6 dakika ilerledik görüyorsunuz zaten. Hemen geçelim şöyle hızlıca. Tamam.
Yaylalara, yaylalara, gezip çıktım yaylalara.
Tamam. Maçı geldi.
Yaylalardan indim geldim yaylalara. Çıktım indim, indim çıktım, çıktım indim, in. Yaylalardan çıktım indim, indim çıktım çık.
Altı kazandı.
Yaylalara, indim geldim yaylalara.
Ya.
Maçı kazandı ve arkadaşlar tamam nerede sanırım.
Valla bir yayla türküsü yok. Hep aynı şeyleri söyledin.
Ula sen bizim yayla sevdamızda istismar mı ediyorsun ha?
Maçı geldi.
Ha? Sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
Ula bana bakın. Bak beni sinirlendiriyorsunuz ha. Bak benim Karadenizliliğimi kimse tartışamaz dedim size. Benim buradan damarımı keserseniz benim kanım kara akar. Benim ellerim denizdir. Bak beni yormayın, hepinizin kafasına bir tane korum. Geçmişinizi siler atarım ona göre.
Siler atarım. Geçmişinizi siler.
Ne oldu ana?
Ana ne oldu? Ay, hatırladım onu.
Ana ne oldu?
Mr. Kazıcı.
Ne?
Süper emicili, parlatıcılı, temizlik adam. Ay, bak bak bak.
Mr. Kazıcıyım ben. Lekenin yağın düşmanıyım. Süper emim, süper parlatırım. Yağın lekenin kökünü kazır, yok edene kadar siler temizlerim. Mr. Kazıcıyım ben.
Ya işte oy.
Mr. Kazı. Var mı söylemek istediğin bir şey Mr. Kazıcı? Ha?
Arkadaşlar.
Hı?
Biz hızlı ilerliyoruz vallahi.
Son sözünü söyle.
Şimdi şöyle ki efendim, inanın ben böyle bir şey yapmak istemezdim ama ben şimdi oyuncuyum, kiramı da ödeyemedim. O yüzden yani böyle bir işe ihtiyacım var. Ne olur affedin beni, ne olur.
E ne oldu şimdi, yarın mı kalacak düğünün?
Bir yarın, diğer yarın bitti zaten düğün. Hadi gel biz gidelim sen.
La bitmez. Bitemez. Yayla türküsü çığırmadan ula vurduğum bitmez.
Ulan rezil edildi onu. Bir tane türkü çığırmadın bize.
Şimdi kuyunu kazdın Mr. Gazıcı.
Güzel oynuyorsun.
Yaylalara, yaylalara indim çıktım in. Gönül verdim.
Vallahi.
Çıktım çıktım.
Çık. Yaylalar yaylalar. Ve bırak.
O yayla o yayla mı?
Ne bileyim, olmadı mı?
Haydi.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Buraya ne işin var Resul?
Geldim da. Ne oldu, ne sıkıntı mı var? Darlandınız mı?
Yakın arkadaşlar. 8 dakika bir galibiyet aldık ve temizden arkadaşlar. Hadi bakalım.
Kim, hangisi?
10 dakika olmuş arkadaşlar. Ve 3 gün maçta önce oynadık. Bir yandan falan onun için ilerleyemedim.
Tarafı aslında Karadeniz'de.
Hızlı hızlı ilerleyemedim. Hadi.
Nehirler ona doğru.
Tamam uzatma tamam.
Resul abi şöyle düzgün bir horon edemedik düğünümde.
Yeğenim hiç sıkıntı yok. Darlanmayın ya, ederiz bir horon, en kralını yaparız.
Anladım. Sağ maçı geliyor.
Evleri hane hane de parlayı gümüşhane. Evleri hane hane parlayı gümüşhane. Gümüşhane kızları da dünyalara fidanı. Gümüşhane kızları dünyalara fidanı. Aldım bakır
Sağ maçı geldi arkadaşlar. Başından sonra da bitiririz.
kazanı da kalayla.
10 dakika yapalım diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü 37'den önce geçtik. Çabuk tam atlayalım başladı. Hadi bakalım. Az önce bitirdim arkadaşlar. Son iki videoda arkadaşlar ben bu şifa müddetine bakalım.
Onlar da şeyde
Güzel, hadi bakalım.
Onlar da evlerinde oynuyorlar.
Kazı. Ha bir evet oldu arkadaşlar. Bu bana olsun o zaman. Bu ikinci videosu sana diyorum arkadaşlar. Ben bundan sonra Kadınlar Ligi'ne, yine Avusturya Ligi'nden devam edeceğiz. Hadi bakalım. Devam edeceğiz. Bu üçüncü videosu Kadınlar Ligi olacak yine. Avusturya Ligi'nde olacak. Yani diyeyim ya da Avusturya Ligi olmasa bile arkadaşlar. Kadınlar Ligi'ne Avusturya Ligi'ne bakmam belki. Direkt bir sonraki bölümde yine erkekte videosu olur. Hadi bakalım bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.